İşte ara ara bu arada Cem Yılmaz da böyle bir şive şakaları sıkıştırıyor e, <laughs> aralara. Mesela bir tane Ata Demirer üzerinden yaptı. İşte Ata Demirer'in Trakya, Ege aksanıyla dalga geçip e, filmlerindeki yani. İşte hani bu aksanla komik olmaya çalıştığını, e, kendisinin biraz daha yüksek mizah <laughs> yaptığını ima ederek ama samimi bir şekilde mesela.
Ya, ya sen de bunu biz konuşmuştuk daha önceden de bana şey geliyor yani bir insanın işte Trakya aksanıyla konuşması. Bir kere Ata Demirer çok e, taklitçi bir insan. Yani seviyor taklit yapmayı. Ünlülerin de taklidini yapıyor. Bülent Ersoy'un da taklidini yapıyor. Şive taklidini e, iyi yapabiliyor. Bence çok zor bir şeydir. Ben şive yapamam yani e, taklit şeyini. Şimdi bunu yaptığı zaman insanların, yani bunu seninle tekrar konuştuk, tekrar altı çizeceğim. Bazı şiveleri yaparken o düşünceyi aşağılamak için o şivede konuşmak bence aşağılık bir düşünce. Genel olarak. Yani atıyorum işte birisinin eğitim seviyesi, şu eğitim seviyesiyle şive arasındaki korelasyonu görüp bu şeye benziyor. Bütün zenciler ka- katil olmaya meyillidir demek gibi bir şey oluyor. Yani bu kafadan tabii ki bazı eğitim seviyeleriyle bazı şiveler ya da bazı muhabbetlerle bazı şivelerin bağlantısı olabilir. Ama bence bir şeyde de görüyoruz yani işte geçen Nevşin'de de görmüştük. Yani bir şeyi dalga geçerken böyle Doğu aksanı yapmak ya da işte Trakya aksanı yapmayı aşağılamak olarak algılamak bence çok otuzlar kırklar Türkiye'sinin kafatas yapısına benziyor. Yani bir tane dili diğerlerine bir aksanı empoze etmeye çabalamak ya da ne bileyim bazen ben o dil terörü diyorum onu da kendi içimde. Arkadaşlarım mesela bir şey yanlış söylediğin zaman e, böyle düzeltmeye çabalaması. Yani, yani e, o, o, o kısım yani mesela bir şeyin telaffuzunla ilgili. Bu kısım bence şundan dolayı kıymetli. Çünkü dil sosyal sınıfların çok göstergesi olarak algılanıyor. Türkiye'de de ırk üzerinden sosyal sınıflar çok şekilleniyor. Şimdi bir komedyenin başka bir komedyene ya bu da parasını ve komedisini işte o adamlar gibi konuşarak kazanıyor demesi küçümseyerek bile olsa e, garip geliyor bana. Bilmiyorum sana ne düşündürüyor ama şundan dolayı da garip geliyor. Ya bu avam tabakadan, fakir fukaradan para kazanıyor. O yüzden fakir kaldı. Ben sizin dilinizi, sizin sorunlarınızı konuşabiliyorum. O yüzden böyle popüler filmler değil de daha işte zeki, dolu filmler yapıyorum. İşte şeyler yapıyorum. Çok yaşa. Aa, Ya da işte o film Türkiye'de hiç Trakyalı insan yok mu?
Beraber.
Türkiye'de hiç e, o alt sınıf insan yok mu? Bunların sorunları, bunların konuşma tarzları neden ya da kıyafetleri neden aşağı olsun? O şeye benziyor. Arabesk müziği küçümsemeye benziyor. Ya da Türk sanat müziğini çok e, üst görüp Türk halk müziğini küçümsemeye benziyor. Hepsi birbiriyle korele. Ve bence aksanlar kısmında toleransımızı arttırmamız lazım ya genel olarak. Yani bir toplum eğer aksanlar kısmına toleransını arttırmazsa diğer düşüncelere olan önyargıları da aynı mantıkla çalışıyor çünkü. Yani mesela ne bileyim adam düşünsene mesela Kürt bir siyasetçi Kürt aksanıyla konuşulduğu için dalga geçiliyor ya da küçümseniyor. Algısı olursa demokrasiyi nasıl şekillendireceğiz? Ya da o Kürt Kürt aksanıyla Türkçe değil de mükemmel bir İstanbul aksanıyla Türkçe konuştuğu zaman yani ne güzel asimile olmuş ve e, artık bizim gibi olmuş. Dolayısıyla onun söyledikleri anlamlı gibi göreceğiz. Peki bunun komedide neden yani işte dalga geçilen bir şey olsun?
Doğru, evet.
Çok haklısın Sibel. <laughs> Bilmiyorum, belki şey geliyor. Ben ben biraz hassas olabilirim bu konuda. Ee, kendim de çok dikkat ediyorum. Çünkü biz de yapıyoruz. Ee, sık sık. İnsanlar da çok sık sık yapıyor. Mesela bundan ben bunu düşünmeye başladıktan beri şunu gözlemlemeye başladım. İnsanların bir düşünceyi ses benzetmesiyle aktarmaya çabalarsan, mesela tiki kadın sesi çok yapıyorlar mesela. Çok görebilirsin çevrende. Yani ya da işte kadınların genelde seslerini e, küçümseyerek konuşturma eğilimleri oluyor. Ya ya işte ne bileyim Bertan ben ondan istemiyorum falan uzatan bir muhabbet yapıyor, tamam mı? Bunu şunu dikkat et. İnsanlar genelde ses benzetmelerini, ses değiştirmelerini, lehçede konuşmayı küçümsemek için yapıyorlar. Mesela sen de hayatta çevrendeki insanların ses tonunu değiştirdiği zaman ne amaçla yaptıklarını bir gözlemlemeye çabala. Anneni, babanı, arkadaşlarını. Ne zaman ses tonunu değiştiriyor? Düşünceyi övmek için mi? Düşünceyi küçümsemek için mi o bahsettiği argümanı? Ve hangi millet, hangi lehçeye, hangi cinsiyete, hangi sınıfa benzeterek konuşmaya çabalıyor?
Biraz bunu şeyde de diğer podcast'te de konuşmuştuk.
Sence her komedyenin kendisine ait bir sosyal kitlesi olduğu varsayımını yola çıkarak Ata Demirer'inki de kendince doğru bir şey değil mi zaten? Sadece o kitlenin biraz daha sayıca fazla olması, Türkiye'de orta ve alt kesimin işte kendisini daha ezilmiş, daha sıkılmış. Çünkü mesela bu vakada diyelim ki Cem Yılmaz kimi temsil ediyor? Beyaz, üst T K sınıf atlamış insanları relate edebileceği bir şey kuruyor diyelim. Tamam. Ee, diyelim öbür kişi de Ata Demirer de işte bu e, ya da öbür kimdi? Şahan'dı. Şahan. E, bunlar da farklı sosyal kitleleri e, hedef alıyor, sosyal grupları hedef alıyor. Belki şu olabilir. O kitleler sayıca daha fazla olduğu için popüler kültürde daha başarılı olduğu açısından belki kendi içinde bir rekabete girmiş olabilir. Yani Recep İvedik'in çok satan olması, rekorlar kırması, hem bence mizahının güzel olması, ben ön yargılı bakmamak gerekiyor. Çünkü o kitle kendisine gülebiliyorsa, yani Porsche esprisine ya da Miami esprisine gülen kitlenin sayısının yüz kişi olması, İvedik'e gülenlerin bir milyon kişi olması kitlesel anlamda ikincisinin daha başarılı bir ürün yapıyor. Ve daha ön plana çıkıyor. Daha çok izleniyor insanlar tarafından. İnsanlar gülüyorsa da güzel mizah bu mudur yani? Ya da neden kötü, neden, neden, neden kötü mizah olsun?
Doğru, güzel. Mizah nedir? Mizahın, mizahın işlevi eğer insanları güldürtmekse, daha çok insanı güldürüyorsa ne mutlu ona. Ama mizahın işlemi acaba sadece güldürmek mi yoksa güldürtürken düşündürtmek mi? O yüzden zeka da içine, içine giriyor mu?
Bence bu ta Kant'tan bile gelen, tamam mı? Estetik, güzel, sanat, kültür niçin vardı algısı Batı'da. Şu an hani popüler kültürle elit kültürün kendi arasındaki savaşı gibi bir durum var yani, tamam mı? İşte öyle mizah esprileri olsun ki hem düşündürsün hem de güldürsün. Yok abi, yani niye öyle bir şey olmak zorunda ki? Yani niye, niye güldürsün, niye düşündürsün? Ben gülmek istiyorum yani. Niye? Zaten gülüyorsam muhtemelen arka planda bir şey düşünüyorum yani. Şey bile yani ne bileyim yere düşen bir adam adama gülmem bile arka planda bin tane açıklaması var yani neden buna güldüğüm üzerine. O duyguyu çok rahat geçirebiliyorsun dil olmasa bile. Espriyi, gülmeyi. Belki de ilk geliştirdiğimiz reflekslerden bir tanesi çocuk olarak. Çünkü tatlı gözükmemiz lazım ki annemiz babamız bizi sevsinler. Ee, çok ağlayan
Yalnız gü- gülmeden önce ağlıyoruz.
Çünkü ihtiyacımızı ağlayarak dikkat edecek şekilde olmuş. Evet ama sürekli ağlasak ve hiç gülmesek de bence her zaman yemek alamayacağımız için e, ağlamayı bir yerde bırakıp gülmeyi, yani düşünsene hiç gülmeyen bir çocuk anne babayla nasıl bağ kuracak? Neyse şey, e, gülmek birleştiriyor. Gülmeyi de sınıflaştırmayalım yani bir zahmet. Onu da mı sınıflaştıralım?
Yok, bence bunda bir problem yok. Herkes farklı şeylere gülebilir yani. Niye böyle?
Tamam ama bir argümanına geçelim. Gülerken düşündürmek, güldürtürken düşündürmek zorunda mı?
Hayır, herkesin düşündüğü şekiller, şeyler de farklı olabilir yani gülerken.
Ben zaten bence bir insan gülüyorsa bir şekilde düşünüyor abi. Düşünüyor yani zaten. İçeride bir mekanizma işliyor. O mekanizma onu rahatlatacak bir formda olduğu için gülme eylemini gerçekleştiriyor. Yemek yedi sıçtı gibi bir şey bence bu. <laughs> Yani o kadar basit bir mekanizması olduğu için çok da fazla böyle yani sıçarken aynı zamanda bilmem yaptırmalı gibi değil yani. Basit bir mekanizması var gibi geliyor.
Ben bu arada şeyi çok ayırırım yani. Komik bir şey beni kahkaha da attırabilir, gülümsetebilir de. Bunlar iki farklı mekanizma gibi. Mesela ben E, hiçbir zaman stand-up'a ya da güzel, gerçekten komik bulduğum bir e, mizaha kahkaha atarak gülmem çok nadirdir. Ama biri buzda kayıp düşse kahkaha atarak gülerim yani. Ama hani orada komik bulduğum şeyler farklı.
Peki, neden?
Ya bence ikinci güldüğüm şey mesela cenazede gülmem ya da işte <laughs> biri düşünce gülmem. Orada tamamen bir refleksif bir şey var yani. Bir, orada bir stres olma var. Onu bir şekilde gülmeyle release ediyorum yani bırakıyorum. Ya diğeri beni gülmekten çok hani düşündürtüp gülümseten şeyler e, daha çok şey işte yani aklıma hitap ediyor gibi geliyor. E, yani orada bir orada bir e, mizahı yapan kişinin e, yapmaya çalıştığı bir şey var, bir amaç var. Orada onu görüp onu takdir ediyorum. Ha. Takdir edebildiğim için e, ona gülüyorum ve komik buluyorum.
Tamam, ama gülümsemeyi sen alkış gibi yapıyorsun. Yani tamam, emeğine saygı duyuyorum gibi.
Evet ama hoşuma gitti yani.
Bir yandan, bir yandan da şu olabilir. Yani şimdi sen psikolojiye, sosyolojiye ilgi duyduğun için haliyle e, insanların doğasal, do- genel olarak toplumun kendisini bastırdığı, baskıladığı konular üzerine zaten düşündüğün, çalıştığın için diğer insanlardaki o K K refleksinin sende olmaması normal. Çünkü zaten sen bunu kendi bilinç, yani mekanizmasıyla ilgili kafanda yoruyorsun. Ama e, şey kısmı, yere düşen bir insanın e, gülme kısmı senin çalışmadığın bir yerden sınavda soru geliyor gibi oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani sen yere düşen, ama mesela ben diyelim bir şeyim, e, yere düşen insanlara ne çektiği, acı çekip çekmediği ya da buna neden güldüğün üzerine çalışan bir insan olsam, buna kafa patlatmış bir insan olsam, yere düşen bir insana gülmem. Komik gelmez bana. Çünkü ben buna çok emek harcadım. Ne demek olduğunu biliyorum. Bir insan yere düştüğü zaman neden güldüğümüzü biliyorum. Ben neden güldüğümü biliyorum. Belki e, yere düşen bir insanla ilgili şaka yapan bir komedyenin bu çabası bana komik gelebilir ve gülümseyebilirim. Güzel bir yerden yakalamış. Evet, burası doğru bir yakaladığı yer ama ben bunu biliyorum zaten. Beni buradan tavlayamazsın gibi. Burada bence sorun şu. Senin K K ile güldüğün yerler, senin muhtemelen çalışmadığın yerler. Kendi içinde bastırma eğiliminin çok olduğu yerler. Toplum, mesela sen Cem Yılmaz'ın esprilerine diğer insanlar K K ile gülerken gülmediğin için belki, çünkü ya gülmemenin sebebi belki zaten bu konular senin hayatında merkezde oturuyor. Politik sorunlar, finansal sorunlar, sıkıntılar. Türkiye'deki insanlar belki bunu bastırmaya çabalıyorlar, konuşmuyorlar. Ya da seks. Şimdi ben diyelim seksle ilgili çok konuyu konuşabiliyorum, bastırmıyorum. Adam seksle ilgili bir espri yapınca gülmüyorum ki ben. Komik gelmiyor bana. Anladın mı? Yani çünkü şey gibi geliyor. Bende bir boşalma, bir rahatlama anı yaratmıyor. Aa, birisi benim yerime seks konuşuyor. Birisi benim yerime politik anlamda ne kadar ezildiğimizi söylüyor. Ben zaten bunu şey yapıyoruz yani, konuşuyoruz, analiz ediyoruz falan. Burada önemli olan sen neyi bastırıyorsan Ya da senin kafanda şu an hangi konular gerginlik yaratıyorsa bunu K K yapma eğiliminde olması. Düşen insan olayı bence çok ilkel bir cevap olduğu için given gibi bir şey herkeste var. Yani üzerine özel çalışmadıysan gülüyorsun. Çünkü benim başıma gelmedi diye rahatlıyorsun. Çünkü o stres boşalıyor. Başına bir şey gelmedi diye. Yani o düşen insan kafasını çarpsa ve ölse gülmeyi durdurursun. Düştü, saç korktuğun bir şey yaşadı ama yani şu an gülümsedin. İnşallah kahkaha atmaya devam etmezsin. Yani kafası ezilmiş bir insanın yere düştü.
Bir de şey düşünüyorum yani.
Bize şu an niye kahkaha attın sence?
Senin reaksiyonuna kahkaha attım. Beklemiyordum çünkü. Bak onu diyecektim. Beklemediğim şeylere gülüyorum. Ee, yani o düşme, yani mesela bir filmde fizik...
Seni, seni çünkü, pardon dur. Seni çünkü dediğini unutma. Seni çünkü aşırı duygusuz ve apatik bir insan mısın diye sordum. Sen de hayır ya değilim diye güldün. O kadar da değilim yani. O gül, onu ima ediyordu.
Hayır.
Yok canım ona gülmem diyorsun. Gülerek aslında. İlginç bir cevap.
Hayır, benle ilgili değil. Sen bunu normalde zaten bu eleştiriyi bana yapıyorsun. Kayıt altında böyle pat diye bunu söylemem komik geldi. Ha, başka bir şey diyecektim.
Ee, yere düşen insanlarla ilgili bir şey söyleyecektim.
Ha, yani mesela fiziksel komedi e, yapan bir insanın gösterisine gittim diyelim ya da bir filmde. Bu kadar güler miyim? Yani sanmıyorum. Bence benim güldüğüm şey gerçek hayatımda görüp beklemediğim şekilde olan olaylara gülüyorum gibime geliyor. Yani bunu bu, bu bir bu bir senaryonun bir parçası olarak yazılsa düşme olayı e, o kadar gülce, güleceğimi sanmıyorum.
Bu çünkü şeyle, şeyle, <laughs> pardon. Ya işte diyorum ki o duygu senin için ne kadar alıştığın, şaşırdığın bir şey. Mesela ne bileyim Shakespeare'in yaptığı tiyatrolarda ayağına işte ne bileyim e, pati, patine ya da işte o ne o bağ, ayakkabı bağını bağ, da, ya, yanlış bağlayıp düşen insana gülüyor. Şapşallıklara gülüyoruz, tamam mı? Çünkü onlardan bir tanesi olmak istemiyoruz ve toplumun en büyük sıkıntısı şapşallık eleştirildiği için bunlardan biri olan insanları görüp aslında böyle hani günah keçisini yakmayla benzer bir şeyin ters versiyonu. Hani birileri rahatlıyor ya yaktığı zaman bilmem ne cadıları yakıyorlar. Toplum günahlarını boşaltmış gibi yapıyor. O ters açıdan yapıyor. Mizah, şapşallık, aşağılanma, işte dalga geçilme. Mesela Cem Yılmaz'ın şey muhabbeti vardı ya işte gişede İngilizcesini ispatlamaya çabalayan e, turist. Yani o aşağılanma olayını adam orada dalga geçince rahatlıyorsun.
Hı.
Öbür tarafta mizah. Yani o şapşal insan o, bu kadar da şapşal değiliz'e gülüyoruz. Abi ben de bunu yaşadım.
Evet, biz de o duruma düşmedik ya.
Bu kadar da düşmedim. Yani tek ayağım tekerledi böyle düşermiş gibi oldum ama yere düşmedi mi? Oh be bak düşenler varmış muhabbeti gibi garip bir rahatlatma var ama bir yandan bence çok ilke, içgüdüsel bir şey. Küçük bir çocuğa bak mesela.
Ona şaşırttığın, yani bunu seninle konuşmuştuk ya, ona C dediğin zaman, böyle gözünü kapatıp açıp C dediğin zaman şaşırıyor. Sen onun o olduğunu bildiğin için önce korkuyor, sonra C'nin ses tonuyla gülmeye başlıyor. Yani ilk ilkel gülme refleksimiz normalde şaşırdığımız, korktuğumuz ama aynı zamanda karşımızdaki insanı tanıdığımız, bildiğimiz, bize zarar vermeyeceğini düşündüğümüz için de e, sonra o rahatlamadan oluşan gülme, yani o stresten boşalan yere gülme dolduruyor değil mi? Yani ya da beyinde korku refleksi, gerginlik refleksi var. Buna cevap olarak serotonin üretecek bir mekanizma geliştirmişiz ilkel anlamda. Küçük çocuklarda bile. Yani eğer sen C yaptıktan sonra çocuğa R yapmaya devam edersen hiç gülmez. Yani o yüz mimiklerinin onu güldürecek hale, sempatik hale gelmesi lazım. Bence bunun ilginç kısmı toplumsal anlamda sürekli C modunda bastırdığımız birçok olay var ya. Bunların rahatlı ve güvenli ortamlarını bulmaya çabalıyoruz. Yani yere düşen bir adamın kafasının parçalanmaması, onu hala yaşıyor olması, o C'yi açan suratın annemizin, babamız, arkadaşımız olduğunu görmemiz. Eğer onu açtıktan sonra dişlerini göstermeye devam ederse hiç komik olmayacaktır yani diye düşünüyorum. Peki sana bir soru. Söyleyecek, soracak bir suyun yoksa
Aklıma bir şey geldi de sen önce sor.
Allah aşkına sen söyle.
Ay, sen söyledin önce sen.
Ne olur sen söyle.
<laughs> Başka bir tane şakası aklıma geldi de e, oradan neye gülüyoruz, neye gülmüyoruzu bağlayabiliriz. E, mesela şey işte osuruk şakası niye var yani? Biri osurunca niye gülüyoruzu konuştu. E, sonra buna bir antropolojik bir açıklama <laughs> getirdi Cem Yılmaz.
Oo, ciddi. Gülerken, güldürtürken düşündürdü sizi yani.
Evet aynen. İşte diyor ki Ata Demir'de Demirer de şiveyle şey yapsın, <laughs> güldürsün. Biz de böyle bilimsel bir yerden yaklaşıyoruz.
Ya bir şey demiyorum.
<laughs>
Ama sen duydun.
Ama e, bunu bak buradaki samimiyetine inanıyorum bu arada. Bu gerçekten aşağılamak için yapmıyor bunu yani. Hani e,
Aşağılıyor ama.
bence aşağılayanlarla da dalga geçiyor. Yani o iki mizahı karşılaştıranlarla dalga geçiyor bir yandan.
Bana biraz şey gibi, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anladan farkı yok yani. Neyse tamam, okey geçtik.
Neyse şöyle bir şaka yaptı işte. Bunlar avcı toplayıcı zamanda işte annem mağarada çocuğa bakıyor. Erkekler e, şeye ilk defa e, hayvan avlayacak. İşte şeyle gidiyorlar, mızrakla gidiyorlar ilk defa. Böyle topluca gidiyorlar. Sessiz sessiz yaklaşırken tam mızrağı atacağı sırada biri osuruyor. Ondan sonra herkes böyle arkasından abi oldu mu şimdi <laughs> falan diye. Orada hayvan kaçıyor. Neyse bu tür bir e, evrimsel adaptif işlemi var, işlevi var herhalde asu, osuruğu içeride tut, tutmamızın ve e, dışarıya salınınca ayıplanmasının diye <laughs> bağladı.
Abi bence koku yani.
Koku hoşumuza gitmiyor. Çünkü bağırsaklardan gelen <laughs> göklerden gelen bir mesaj var yani.
Evet ama bir dakika, bu demin yaptığım zaten bilimsel bir açıklama değildi bunu. Biliyorsun değil mi?
E, biliyorum yani.
Hı.
O yüzden e, e, o yüzden biraz önce Ata Demirer'le ilgili söylediği şey daha da komik ve ironik hale gelmeye başlıyor. Yani bir de bilimsel yapıyorum dedi. Neyse tamam geçtim.
Hayır, onun ironisini yapıyor işte.
Tamam.
Anlamadın mı?
A- anladım, anladım da yani tekrar aynı şey diyorum. Yani e, öyle değilmiş gibi gözükmeye çabalayıp bunun şakasını yaparken de öyle oluyorsun. Çünkü argümanım bu. Tamam ben Stribok'tan bir annenizle e, bunu açıklamış olabilirim ama bu bilimsel yaklaştığım anlamına gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Ya da
İşte zaten öyle bir şey iddia etmiyor ki adam ama.
ama işte argümanı bu. Bilinçaltına bu lafı sokuyorsun. Şimdi Ata Demirel üzerine on beş dakika konuştuk, adamın niye böyle mi yapıyor işte Şahan Gökbakar'a yaptık. Sanki Cem Yılmaz çok üst espriler yapıyormuş gibi muhabbet yaptık. Çünkü öyle bir algı ya, sen kendi marketinde bunu dedin. Neyse tamam bir şey demiyorum. <laughs> Sinirlendim. Ee, şey
Anlamadım.
bundan sonra seni güldüğün anları not ediyorum diyorum. Hmm, ben sinirlendim deyince güldü. <laughs> Ee, şey, e, mesela aklıma Veysi geliyor.
Hayır sen de yok, şuna şuna gülüyorum işte.
Veysi.
Hayır, şuna gülüyorum.
<laughs>
Sen normalde sinirlenmiyorsun ya bir şeylere. Hani daha şeysin böyle apatik. Ee,
Allah Allah. Ne demek o ya?
o yüzden böyle hiç beklemediğim bir, bir şeye, bir konuya böyle yükselince, sinirlenince komiğime gidiyor.
Hoşuna da gidiyor biliyorum. Politik konularda sinirlenip o Sibel senin de içinde sinirli insan varmış.
Evet, kapat.